Evet. Selam arkadaşlar, bugün <laughs> güzel bir Valorant videosu çekiyoruz. Cyber oynuyoruz. on bir sekiz sekiz asist var.
Kanka shift ha.
Ne kanka?
Shift yapın shift. Ses yap.
Ya kanka shift bize yakışır mı ya?
Yakışır tabi oğlum. Sonra koşacağız bir kadar.
Takım troll olduğu için videoyu başlattım. İzleyelim bakalım nasıl olacak oyun. Tam takır trollüz ya. <laughs> Hadi devam. Devam devam.
Buried.
Kitlendik kitlendik. Yoho sana.
yetmiş sekiz yetmiş sekiz on.
Ananı sikim çocuğu. Ya <laughs> oluyor böyle şeyler. Hadi Reyna sendeyiz.
One enemy remaining.
Orada tam önünde Jet. Jet dash at, Jet dash at. Bizim Jet çok korkak değil mi ya?
Kanka eğim dedim, adam bana ver verdi.
Kanka orada korkaklık yaptın yani, öyle hareketler yapmaman lazım. Sen Jet'sin. At dash'i direkt.
Beş hasar mı vuruyor oğlum?
Dash vurmuyor mu hasar?
Vuruyor oğlum.
Bence de vuruyor.
Geçersen.
Bak doğru diyorsun.
Sen geçme kanka.
Tamam. Bilmiyordum. Kankalar hakkımda yaptığım hataları söylerseniz.
I'm watching here.
Bilmiyorum onu yapmayı mesela. Koş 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 devam.
Enemy down.
Yanlış adamı kestik amın. <laughs> Ben amına sıkmıştım.
One enemy remaining.
Hop. Geliyor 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 geliyor. Geldi.
Take what's useful.
Amına koydum, keşke ilk başta vursaydık. Güzel güzel güzel.
Even with numbers, anything can still happen. Remember that.
Kanka ben demin yanlışlıkla jet'i kestim omuna sıkarken.
And the spike's still on base.
Değil mi? Orada bir şeyler oldu. Ben anlamadım arkadaşlar.
Orada- <laughs> Arkadaki adam öldü amına koyayım.
Here.
Gel devam edelim koşmaya, gel gel. Güzel gidiyor böyle.
Where are you?
Kankalar Discord açacağım. Moderatör falan lazım. Video için adam lazım. Ben video çekmeyi biliyorum tabii. Video yapıyoruz. Kesim işlemleri falan size emanet. Yani yapar elbette. Mesela buradan sonrasını kesecek biri lazım.
Odin almış amına koyduğum çocuğu.
Ya orospunun çocuğu ya.
Last player standing.
Allah'ını seversen uzatma öyle ya. <laughs> Aynen böyle. <laughs> Ay. Kanka lan Gold üç takım.
Odin almış o sıkıntı he.
Let them try to get through me.
Ben de Gold üçüm. Discord falan. Şu oyunu kazanalım da birazcık K P lazım.
This goes here.
Burası gösteriyor muydu lan? Bir bakın bakalım.
Here.
Ben bilmiyorum tam.
Right there.
Tamam.
Yes, this should do.
Kanka biraz sessiz oynayalım ya. Şimdi.
We go!
Ne?
Biraz sessiz diyorum.
Pardon.
Still in sight.
Sessiz oynayalım yani kanka.
Ya kanka bizde R yok ya.
Cage trigger.
Evet. Jet gel Jet neredesin?
Jet A F K.
Geldi.
Kötü Spike da Afrika.
Geldi.
Cage trigger.
Allahu Ekber. Gel azıcık arkaya.
Spike down A.
Ark.
Vay ananın amına koyayım. Üç Odin burada duruyorlar orospu çocukları ya.
Ah ben nasıl görmedim be kanka onu ya. Köşede.
Kanka Jet nerede, info var mı?
Last player standing.
Yapma bu ya abi.
Jet'in infosu yok mu?
Haydi bu. Kanka sen niye gidiyorsun oralara?
Be Jet'in infosunu versene, ben dolaşacaktım arkadan.
Nasıl oğlum bize?
I find them.
Ne dedin?
I kill them. Simple as that.
Anlamadım kanka.
Cypher sattın kanka bak.
Ya ne alakası var? Yani şimdi bak şurada pusan adamı öldük diye ben mi satmış oluyorum?
Tabii lan.
Pardon o zaman benim hatam.
Seç de seç sen neden geri geri gittin kanka? Cypher onu da anlamadım.
Kanka site'da yoktur sanırım.
Kanka o kripto paraya bakıyor be ondan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Adam tabi böyle hızlı bir günde bakar tabi.
Cage. Ah.
Ananı sikeyim ya. Ben buradan sonra işte kesecek adam lazım. Ben kesmeyi falan bilmiyorum. Yardım edersiniz herhalde ya bana.
Kanka pusuğu yere baksana o dinle.
Last player standing. Spike
İnşallah video kayıttadır
Verdik
down B.
ya.
bu arada maçı ya.
Flawless.
We get a pick, we move
En
Beyler adamlar site'da
in. Got it?
azından öldükten sonra hızlı gidiyor.
oturuyor. Bir şey midden oynayalım ya.
Ya verdik de. Ben şu O P'yi bir çekeyim yapayım.
Bu oyunu kaybetmememiz lazım ya. Kaybedersek de paylaşamam ama güzel oyun oldu. Sıkma be, kafam ağrıyor.
Pardon.
Tamam önemli değil.
Hadi seni bekliyoruz. Vur bir tane.
Here.
Tamam şurada var bir tane.
Here. Here.
Var orada adam.
Ya Odin almış ya. Kafayı yersin ya.
Where is everyone hiding?
Var Evan.
Ağzıma sok amına.
One enemy remaining.
Ne oldu lan?
Team A.
Süper.
No one left to send a message. Oh well.
Win. Show me where to go.
İşte şey kuracağız. Discord kuracağız. Gelirsiniz. Telegram falan açabiliriz. Orada birbirinizle adam bulup oynayabilirsiniz.
Reloading.
Bakalım.
Benim şimdi entry aramam lazım. Şöyle bırakayım.
Alacağım mı kanka entry? Normalde jet main'im ben. Ondan böyle hareketler yapıyorum. İlk videom dedim. Oyun güzel oluyordu. Bir tane video çekelim dedik. Paylaşalım bakalım kaç izleneceğiz.
Geç beni kaldırıyorum.
Hocam ya, makineye bağladın ha.
Duty is not over.
Beni kaldırın.
Kanka iki mermi var, iki mermi var.
Bir dakika beyler, bir dakika beyler, yavaş.
Kanka bizim Reyna gaza geldi.
Tamam dönmüyor.
One enemy remaining.
Süper, diğeri vent tarafı, vent tarafı. Kurabilirsin, vent, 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 vent. Bakamaz kimse sana. Hala ventte. İpten çıktı şu an sessizce. Cross bence çok... Heh, şimdi aşağı indirdi. Çok yukarı tutuyordu Cross.
Kanka.
<laughs> Aga ne oldu ya sana?
Kanka orospu çocuğu şanslı piç ya.
Ne demek? Çık vur Reyna.
Last player standing.
yüz yirmi, bravo. Bizim Reyna delirdi ya bir anda. Bir tur ben de op oynayayım bakayım nasıl op oynuyorsun. Var mı opta iyon falan kanka sende?
Op'ta iyon olan falan var mı ya? Jet'te var galiba bizim. Jet iyon versene kanka.
The spike is still in base.
Right there. Right there.
O da olur. Fark etmez.
Need a drop. Thanks.
Beyler bak dikkatli çıkın ha.
Tamam kanka, ben de merak etme sen.
There.
What's this?
Evet. Duvarı deldik. İmkanı yok yani. Kanka bence hızlı oynayıp ya bütün adamları keselim ya da ölelim.
I know exactly where you are.
Anlaşılmadı.
A P adam saydı daldı.
Aa gidelim mi ya? Var. Çok uzak.
Ben tek geç kanka, kuracağım.
Kripto parayla falan ilgileniyoruz.
Last player standing.
Ne oluyor lan?
Kanka saydı.
Flawless.
Odin'in adam atlamış.
Bitcoin trend kırdı bugün.
What will it be this
Ee, ne zamandan beri düşen bir şey vardı. Gidişatı vardı.
Shift'e gelsene ya.
Trendi kırdı. Şu an güzel gidiyor. elli bir bin civarını gördü. Nereye gelelim?
Shift'e bir
Tamam. Evet, çift limit oynayacağız bakalım.
Operatör olabilir ya.
Allahu Ekber. Kanka bize A F K var.
Gel. Gel Gel.
Geldi. otuz bir çekiyor galiba.
Şeye crossla, şeye crossla.
Cihat, Cihat, Cihat.
Şeye crosslayayım be adam o ne?
My
O kadar belli ki amına koyayım.
Sen C atsana moruk.
Reloading.
Sikemişim böyle işi.
Weapon here.
Hem bu kadar belli ki adam bunu yapacak.
Doğru diyorsun.
Area is killed.
Kafaya sıktım ya.
Spike down mid.
E Q, E Q. Oo.
I have the spike.
Süper bir hareket. İşte. Frenzy'ye bak. Nerede duruyor? Jet
thirty seconds left.
One down.
Ne yaptı lan bu?
Cinlere sıkıyor.
E bastım ya. Biliyordum oradan bitti.
Beyler gelsenize ya da bir A Heaven almaya çalışalım önce.
We know more than we did before.
Belki Heaven alırsak alırız.
Tamam, A Heaven deneyelim.
Sen de oynarsan yavaş oynayalım kanka.
Ne kanka?
Bir şey yok, bir şey yok. Gel o e, şey skill var mı? Phantom.
Hayır, yok.
Okay, let's get set up.
Let's get set up. Hadi devam. I'm here girl, bam.
Kanka dön dön.
Kanka ver sesi be zaten beş ve üç.
Ananı sikeyim.
Allah'ım ya.
Baksana adamın canı on üç amına koyayım. Tahmini on. Kanka hatalarım elbet oluyordur. Hatalarımı söylersiniz. Acayip şeyler oluyor ama oyunda. Mesela şu smoke güzel bir smoke. Hatalarımı söylersiniz. Kendimizi geliştiririz. Face cam, face cam, face cam. Açarız elbet.
For you.
Buraları mesela kesebiliriz.
Here. No charges left.
There.
Uh.
Down. Done. Spike down A.
Vuruyor ya. Renk.
Still in sight. thirty seconds left.
Ulti bas, ulti bas, ulti bas.
One enemy remaining. Last player standing.
Kanka City tarafı. Adamını kaldırdı onu.
One enemy remaining.
Ulti.
Kapalı. Kapalı.
C at lan. En köşede.
Hadi lan.
Kanka iki ver.
Amına soktum, beynimi yaktım benim de. <laughs> Helal
Tamam çözüm.
Helal helal.
Hadi, çözdü lan.
Aldın aldın.
Aa yarısını çözdü.
Amına koyayım, yaralamış orospu çocuğu ya.
Ya.
<laughs> Helal enti.
Kanka ya.
Match point.
Yüzünü vurdum var ya onda.
Ah, the symphony of death.
Are we going to get the spike?
Kanka bir tane Discord'u koyacağım direkt şeye. Açıklama linkine. Oradan gelirsiniz Discord'a. Discord kullanmayı da bilmiyorum tam olarak. Yetki falan. Discord iyi kullanan bir bot falan ekler, veririz ona yetkiyi.
Kanka oraya bir tane atmamı izlediniz mi benim?
We survive.
Halleder o.
Adamla yarım saat döndüm, bir tane attım amına koyayım bizimkilerden sonra.
Cypher'a mı?
Şey ya.
Jet'e.
Reloading.
Ben kalkıyorum agalar masadan.
Enemy spotted. Mid.
Allah Allah. Beni bulun. Bak sana beş on yedi işte.
Our spike's down. Spike down mid.
Niye sekiz ya?
Last player standing.
Süper gameplay. Bozgun.
Defenders win.
Kankalar izlediğiniz için sağ olun. Hatalarımı bilirsiniz. Görüşürüz.